Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Build a Boat for Treasure videosu çekeceğiz. Lafı hiç uzatmayacağım. Hemen başlayalım. Ben size yaptığım yapıları göstereyim hemen. Daha önce de yaptığım yapıları hemen gösteriyorum. Bir dakika. Şunu yükleyelim. Neydi bu? Ha. Ya Mac Walker yapmaya çalıştım. Onu boş verin. Nerede o ya? Bu ne lan? Ha. Neyse ben şunu çıkarayım. Burada bir robot bacağı yaptım. Hadi hızlı. Üstüne robot yapmadım herhalde ya. Yaparım bu videoda. Hadi daha. Tamam. Hemen şöyle robotumuzu yapmaya başlayalım. Siyahtan başlayalım zaten şey yaparım. Biraz da boyadım zaten. İç içi topsal. Göz hizasıyla yapmaya çalışıyorum da. Şu böyle biraz da uzat bakayım. Şöyle herhalde. Lan bacak. Bacak eşit değil ki. Arkadaşlar rica ediyorum yoruma hangi oyunları istediğinizi yazın. Yoksa ben hangi oyunları istediğinizi bilemiyorum ve sürekli aynı oyunları çekmek zorunda kalıyorum. İzleyen bazı abi ablalarımız var ya da küçük kardeşlerimiz. Onlara teşekkür ediyorum. Tabii ki size bir, bir ara A F K farm yapmayı da öğreteceğim.
Bir dakika. Şunu bir döndür. Bir yeter. Ha. Uzat. İnce. Tamam dur ya. Normal blok. Normal blok bu kadar mı lan? Galiba evet. Ya da ben böyle yapmayayım ya. Şöyle şöyle gidelim. Direkt şey yapsam. Bir dakika. İşe yararsa iyidir. Kopyala nerede? Heh, klon. Yukarı. Şunu bir sıfır beş. sıfır iki. Tamam, şu an eşit. Biraz tamam. Aşağı indir bakayım. Heh. Ben sürekli bunu klonlarım ki. Ama uğraştırır ya biraz. <clears throat> O yüzden ne yapacağım? Tabii ki tek tek koyacağım. Dur ya. Küçült envanteri. Çok büyük oğlum, bu ne? Heh. Arkadaşlar yarın da video çekerim ben. <clears throat> Merak etmeyin, her gün video atarım. Eğer Build a Boat serisinin devamını gelmesini istiyorsanız beğeni ve like atabilirsiniz. Yani beğeni like aynı şey de, özür dilerim. Neyse kafam karıştı. Boş ver. Şu, şu. A. Boya. Boya. Yani taktik ya, taktik. Ben ne kadar zekiyim ya. Ben çok zekiyim kesinlikle.
Ee, <laughs> bir dakika. Ya ben niye uğraşıyorum? Bir dakika arkadaşlar. Şu var mı? Neyse, kaç dakika olduğunu göremedim, boşver. Ama içimde kalacak ya. Arkadaşlar on beş dakikadan uzun olmamasına dikkat etmem lazım. Aksi takdirde video yüklenmiyor. Böyle yüklemediğim çok videom var. <clears throat> Abim YouTube kanalından is- vermesini isteyebilirim. Ama vermez büyük ihtimalle. O zamanlar yetmiş sekiz abone falandı. Yani bıraktı. Bırakmasa bayağı güzel bir YouTuber olurdu bence. Zaten bilgisayar, bilgisayar da iyi. <clears throat> Arkadaşlar size benim sevdiğim şarkıyı dinleteyim mi? Bir dakika hemen açacağım. Bazılarınız biliyordur zaten. Ya, kapamışım. Durun. Ya da hiç uğraşmayalım. Videodan gidiyorum. Da bunun arkası var da önü var da. Ben anca yaparım. Tamam, artık şöyle üste doğru tamamlayalım bunu. Bu arada Valorant videomu tam tamına üç kişi izlemiş. İz, izlemiş. Çok teşekkür ediyorum o Kişilere. İnşallah bu videomu da izlerler. Kötü mü oldu ya? Tamam, güzel oldu. Buranın daha yanı var da abo. Ben bayağı uğraşırım bu videoda. iki yüz on üç kaldı. Ha. Burada bir o kadar uğraşacak. Uğraştıracak. Şöyle. Durun. Ben size dinleteceğim o şarkıyı. Bir dakika. Aa, hatırlamaya çalışıyorum. Neydi ya? Bir şeyle başlıyordu. Az önce aklıma geldi ya. Neyse. Adını unuttum şarkının ya. Of. Vallahi güzel de şarkıydı. Mantıken Balkan gibi hatırlıyorum ama. Dur. Kim? Büyük ihtimalle bu değildi. Bu olmaması gerek.
Fuze Tea kavun ve çileğin harika lezzetini şimdi dene.
Os amigos de crack do pede de treta, os amigos de crack do pede de treta.
Dışarıda mı ateş ediyorlar, oyunda mı? Ha, oyunda. Korktum bir an.
Ben niye böyle bir şey yaptım? Bir dakika. Mecbur bir şey dönüştürecek. Anne baskını yedim az önce. Kusura bakmayın, az önce anne baskını yedim.